Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber ikinci dereceden bir bilinmeyen eşitsizliklerin çözümü nasıl yapılır? Videolarımıza devam ediyoruz. Evet gençler. Şimdi gençler tek tek buradaki mutlak değerli ifadenin diğer verilen denklemlerin ne yapacağım? Köklerini bulacağım. Mutlak değerin içini yazıyorum. X buradan 4 çıkıyor. Yalnız şurada söyleyeceğim not çok önemli gençler. Mutlak değerdeki kök çift katlı köktür. Tamam mı? Yani 4 nasıl bir kökmüş? Çift katlı kök ve pay kısmında bunu unutmayalım. X artı 1'i 0'a eşitliyorum. X buradan eksi 1 çıkıyor. Payda da x artı 2 var. X eksi 2 çıkıyor. Yalnız üstünde 6 yazdığı için bu da nasıl bir kök? Çift katlı kök biliyorsunuz. Ve payda kısmında bunu da ilave edelim. Başka ne var? X eksi 3 var payda da. X burada 3 çıkıyor. 7 yazdığı için bu normal bildiğimiz tek kök. Yani çift katlı değil. Tek sayı olduğu için 7. Şimdi biz işaret tablosu yapacağız. En küçük sayımız burada ne? Adına da payda da diye yazalım da unutmayalım. En küçük sayımız eksi 2 mi? Eksi 2, sonra eksi 1, 3 ve 4 var. Tamam. Eksi 2 payda da, bakın burada yazıyor ve çift katlı. O yüzden çift çizgi çekiyorum. Payda da çift katlı, çift daire yaptım. Yalnız küçük eşit 0 yazıyor. İçini tarardım ama payda da olduğu için tarayamıyoruz. Böyle kalıyor. Eksi 1'e bakıyorum. Eksi 1 pay kısmında ve tek kök. Küçük eşit 0 yazdığı için, eşitlik olduğu için içini taramak zorundayız. 3'e bakıyorum. 3 payda da çift çizgi çekiyorum. Kökümü yapıyorum. Küçük eşit 0 yazıyor ama payda da olduğu için içini tarayamıyorum. 4'e geldi sıra. Mutlak değerden dolayı çift katlı kök demiştim. Pay kısmında bulunuyor. Küçük eşit 0 dediği için pay kısmında bulunduğu için içini ne yapacağız? Tarayacağız. Şimdi işaret incelemesi yapacağım. Yani buraya artıyla mı başlayacağım, eksiyle mi başlayacağım? Mutlak değer her türlü işareti ne olacak? Artı olacak. Burada zaten eksinin de eksi yok. Yani yukarıdaki kısım ne geldi işaret olarak? Artı geldi. Gençler burası ne olursa olsun çift kuvvet olduğu için burası artı gelecek zaten. Çarpı x'in önünde de artı olduğu için artı gelecek. Yani artı bölü artıdan işaretimiz artı olacak. Çift katlı kök olduğu için işaret değişmez. Değişti, değişti. Çift katlı kök işaret değişmez. Bana ne diyor? Küçük eşit 0. Sıfırdan küçük ve sıfıra eşit yerleri al. Bakıyorum.
Sıfırdan küçük yerler eksi 1 dahil unutmayın. 3 dahil değil. Ve sıfıra eşit olan bir yer daha var dahil olan. Bakın normalde de eksi 2'de de payda 0 ama burası çözüme dahil değil zaten. Ama 4'ü görüyorsunuz. 4'te 4 çözümü hem dahil hem de x yerine 4 yazarsanız cevabı ne yapıyor? 0 yapıyor. O zaman bu eşitsizliği sağlayan kaç farklı tam sayı değeri var diyor bize. Eksi 1, pardon 0, güzel yazalım. Eksi 1, 0, 1, 2 ve 4. Kaç tane değer var gençler burada? Gördüğünüz gibi 5 tane farklı tam sayı değeri bulunmakta. Devam edelim. Bakın yine mutlak değerli bir ifade var. Hemen köklerini bulacağım. İçine yazıyorum mutlak değerin. X buradan 1. Nasıl köktü? Çift katlı kök. Evet. Paydaya bakıyorum. Paydadaki ifade çarpanlara ayrılalım mı bakalım hemen. Eksi 3'e eksi 2 desek. Bakın çarpıyorum. Eksi 3x çarpıyorum. Eksi 2x ortaya verecek mi? Veriyor. O zaman yazalım şöyle. X eksi 3 çarpı x eksi 2 şeklinde. Sıfıra eşitlersek burası veya burası sıfırdı. X buradan 3 gelir, x buradan 2 gelir. Yalnız bunlar paydanın kökleri, unutmayalım. Paydada kök bunlar. Tabloyu yapalım. En küçük sayımız ne? 1, sonra 2, sonra 3. Bir çift katlı kök ve pay kısmında ve aynı zamanda küçük eşit yazdığı için içini ne yapmak zorundayım? Taramak zorundayım. 2 paydanın kökü, o yüzden şöyle çizgiler çekiyorum ve normal kök. 3 de paydanın kökü. Gençler bunları biraz daha güzel yazın. Güzel olmadı. Ne demiştik? 2 paydanın kökü. O yüzden çift çizgi çektim ve tek kök. 3 de paydanın kökü, çift çizgi çektim ve tek kök. Dahil olamazlar küçük eşit 0 yazsa da çünkü paydayı 0 yapıyorlar. Şimdi işaret incelemesi yapalım. Mutlak değer zaten artı işaretliydi biliyorsunuz. X kare yazdığı için o da artı işaretli. Artıyla başlayacağım. Köke geldim eksi. Köke geldim artı. Çift kökte ne oluyordu? İşaret değişmiyordu. Küçük eşit 0 diyor değil mi bize? Yani ne demek?
Küçük sıfır yerler ve eşit sıfır yerleri incele. Eksilere bakıyorum. Bir de sıfıra eşit olan, yani burayı sıfır yapan değer ne var? Bakın içi taralı. O yüzden sıfıra eşit olan yer kök olarak 1 değil mi? Yazalım çözüm kümesini. 2 ile 3 arası var. 2 ile 3 ikisi de dahil değil. Çünkü bakın daireleri taranmamış. Ekstradan bir de hangi nokta var? Bu eşitsizliği sıfır yapacak değer 1 biliyorsunuz görünüyor. Evet, devam edelim. Şimdi gençler, mutlak değerli ifadeden ziyade buranın cevabının ne olmasını istiyorum? 0. Bakıyorum. 4'ü karşıya atın. Mutlak değerin cevabı eksi 4 yapıyor mu? Hayır. Buradan çözüm kümesine eleman gelmiyor. İşaret tablosuna bir sayı gelmiyor gördüğünüz gibi. Paydayı inceleyeceğim. Paydaya bakıyorum. 0 eşitlediğimizde çarpanlarını ayıralım. Eksi 2x, x toplayınca ortaya veriyor mu? Veriyor. O zaman şöyle yazabiliriz. Şöyle yazalım. X eksi 2 çarpı x artı 1 eşittir 0 ise buradan x2 çıkar. Buradan da x eksi 1 çıkar. Tablo incelemesi yapacağız. Pay kısmının kökü yok. Gördüğünüz gibi reel kökü yok yani. Yanlış anlaşılma olmasın. Eksi 1 yazacağım. Eksi 1 paydanın kökü. Tek kök. 2 yazacağım. 2 de paydanın kökü. O da gördüğünüz gibi tek kök. Bir şey söyleyeceğim. Yukarıya baktığımda mutlak içinde, şuraya yazayım hatta. Mutlak içinde x artı 3'ün cevabı her ne olursa olsun gençler en küçük ne çıkabilir? 0 çıkabilir değil mi? O zaman yani burası en küçük 0 olsa bile 4 ile topladığınızda yukarısı her zaman ne çıkacak? Pozitif. Aynı şekilde zaten x karenin işareti ne? Pozitif aşağıya baktığınızda. Yani neyle başlayacağım? Artıyla. Köke geldim eksi, köke geldim artı. Küçük eşit 0 diyor. Neyi inceleyecektik? Sıfırdan küçük ve sıfıra eşit olan yerler. Burada gördüğünüz gibi sıfıra eşit olan bir kök yok. Yani eksi 1'i zaten alamıyoruz, 2'yi de alamıyoruz. Çünkü paydayı sıfır yapıyorlar. O zaman sıfırdan küçük yerleri taramak zorundayım. Cevap olarak ne var? Eksi 1 ve 2 açık aralığı olmak zorunda. Çünkü onlar dahil değil görüyorsunuz ki. Devam edelim.
Bakacağız şimdi tek tek inceleyeceğiz. Zaten bize ipucu da vermiş. Şimdi gençler 2 üzeri x eşittir 0 desek ki diyemeyiz. Bakın kurala bakın. Üstel fonksiyonların cevabı her zaman sıfırdan büyük çıkar. O yüzden buradan reel kök 2 üzeri x için reel kök çıkmayacak. Tamam mı? Yani x 3, 5 gibi bir sayı diyemezsiniz. Peki ne yapacağım? Bunu incelemeyi siliyorum o yüzden. Tekrar ediyorum. 2 üzeri x üstel bir fonksiyon. Üstel fonksiyonların cevabı her zaman pozitif çıkar. Yani sıfıra eşitleseniz bir kök bulamazsınız. Reel kök yok olur o zaman. Diğerine bakalım. X buradan 1 geldi, unutmayalım. Paydaya bakıyorum. Paydayı şöyle x parantezine alabiliriz. X kareyi x'e böldüm. X yapar. X'i x'e böldüm. 1 yaptı. Bu ne demek? Burası veya burası 0. Yani x direkt 0 ya da x 1 çıktı. Görüyorsunuz ki buradaki 1 şu an çift katlı kök. Hem burada 1 çıktı hem burada. Yalnız bu birlerden biri paydada. Dikkat edelim. Tamam mı? Birlerden biri nerede? Paydanın kökü. Başlayalım bakalım tablomuza. Şimdi gençler köklerimizden biri sıfırdı. 0 paydanın köküydü. O yüzden çift çizgi çektim. Ve içini tarayamam. Çünkü paydada normalde büyük eşit 0 yazıyor ama paydada olduğu için içini tarayamıyorum. Sıra 1'e geldi. 1 nasıl kök? Çift katlı. Çünkü hem burada çıktı hem burada çıktı. Güzel. Ama aynı zamanda biri paydada. O yüzden böyle iki çizgili çekiyorum. Tamam. Diyeceksiniz ki hocam pay kısmında da 1 var ama paydada olduğu için dahil edemezsiniz gençler. Çünkü büyük eşit 0 yazıyor ya. Pay kısmına göre dahil olması lazım ama paydaya göre dahil olmaması gerekiyor. Tabii ki paydayı 0 yaptığı için dahil edemiyoruz biri. Yani içlerini tarayamıyoruz. Paydada olduğunu gösterir nitelikte çift çizgide çektim. Tamam. Çift katlı kök işaretini de koydum böylece. Şimdi işaret incelemesi yapalım. 2 üzeri x üstel fonksiyonu ve cevabı her zaman zaten neydi? Sıfırdan büyük. Yani 2 üzeri x'ten işaret pozitif gelecek. Zaten burada x yazıyor. O da pozitif demek. X kare yazıyor. Zaten onun da işareti ne? Pozitif. Yani işaretimiz neyle başlayacak? Artı. Çift katlı kök olduğu için artı gelecek. Sonra da neye dönüşecek? Eksiye. Bize büyük eşit 0 diyor. Bu ne demek?
demek. Sıfırdan büyük ve gençler sıfıra eşit olan yerler demek. O zaman bakın buraları taramak zorundayım. Yani çözüm kümesini yazarken gördüğünüz gibi burası artı sonsuz, burası da eksi sonsuz. Sıfırla sonsuz arası demek isterdim. Fakat gençler burada kim dahil değil çözüme? Bakın bir noktası sıfırla sonsuz arasında 1 var. Bir de bu çözüme dahil değil. Çünkü dahil olursa paydayı ne yapıyor? Sıfır yapıyor. Evet, geçelim bir aşağıdakine. Bakalım. Burada üstel fonksiyon var, mutlak değer var değil mi? Şimdi beni dikkatli dinleyin. X kare artı 3'ün cevabı 0 olsaydı hiç x karenin cevabı hiçbir zaman bir sayının karesi negatif oluyor mu? Hayır. Buradan çözüm kümesi ne gelecek? Reel sayılarda çözüm kümesi boş küme. Ne demiştik? 3 üzeri x üstel fonksiyon cevabı hiçbir zaman ne olamıyor? 0 olamıyor. Buradan da çözüm kümesi boş küme reel sayılarda. Çünkü üstel fonksiyonların cevapları sıfırdan büyük olmak zorunda. Mutlak değeri inceliyorum. X'i 5 buldum. Mutlak değerin kökü neydi? Nasıl bir köktü? Çift katlı kök. Tamam mı? Diğerini inceleyelim. Eksi x artı 2'yi 0. Bir de bu payda da onu da yazalım gençler, unutmayalım payda kısmında. Eksi x'i karşıya attım. X eşittir 2 çıktı. Bu da neyin kökü? Paydanın kökü. Evet, başlayalım işaret incelemesine. İnceleyebileceğimiz kökler kim var? Zaten 5 var, bir de 2 var. Önce 2'yi yazıyoruz ama 2 paydada. Bir de 5'i yazıyoruz. 5 de paydada tabii ki. Ama 5 nasıl kök? Çift katlı kök. Dahil edemiyorum. İkisi de paydada. Küçük eşit 0 yazıyor ama biz dahil edemiyoruz paydada oldukları için. Şimdi işaret incelemesi yapalım. X kare artı 3. X kare zaten en küçük 0 gelir. Mantıken 0 olsa 0'ın karesi 0 yapar. 3 ile topladığımızda x kare işaretine artı. 3 üzeri x zaten üstel fonksiyonun tanımı her zaman sıfırdan büyük demek. Yani artı x'lerin çarpımından pay kısmı artı işaretli. Mutlak değerin işareti zaten her zaman artı. Yalnız buraya dikkat edin, eksi x yazıyor. Gördünüz mü? Şimdi yukarısı artı, aşağıda çarpmadan eksi geliyor. Neyle başlayacağız? Eksiyle başlayacağız. Eksi çift katlı kök olduğu için aynı gelecek. Kökte normal ne oldu? İşaret değişti. Şimdi dikkatli bakalım. Küçük eşit 0 diyor. Bu ne demekti? Küçük 0 ve eşit 0 olan yerlere bak demek gördüğünüz gibi. Şimdi eksileri tarıyorum. Normalde ne diyeceğim?
2 dahil değil. 2 ile sonsuz arası derdik. Fakat 2 ile sonsuz arasında 5 de var. Ama 5 olduğunda paydayı 0 yapıyor ki paydasının 0 olmaması lazım. O zaman bizim cevabımız, çözüm kümemiz ne? 2 sonsuz arası kim olmayacak? 5 olmayacak şekilde düzenlememiz gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.